Oh, yürü ben seni.
Kalmadı tahammülüm, gücüm, göz göre göre tükeniyorum. Mecnun misali pervanenim ama gün be gün soluyorum. Hastayım sana, ben tescilli vurgununu. Küt küt atıyor kalbim, gönüllü tutuklunum.
İyi akşamlar Sütçüoğlu Rezidansı sakinleri. Yılbaşına geri sayımın başladığı şu saatlerde... Kimse yok mu ya?
Ben varım ya Burhan Bey.
Ha. Ne oldu ya? Sucuk gibi terlemişsin.
Yok.
Ne seyrediyorsun?
Milli Piyango İdaresi yarınki yılbaşı özel çekilişinde bir kişiye 25 milyon YTL'lik büyük ikramiyenin çıkacağını belirtti.
Ha, şimdi anladım. Bu konu beni o kadar çok heyecanlandırıyor ki.
Milli Piyango tarihinin en yüksek ikramiyesinin dağıtılacağı çekilişin tam biletleri 24, yarım biletleri 12 ve çeyrek biletleri ise 6 YTL'den satılıyor.
Makbule bir haftadır bütün bayileri tırım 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 dolaştım. 100 tane bilet aldım ve bana çıkma ihtimali o da çok yüksek ki.
Yüksek mi? Ya Burhan Bey o kadar insan bilet alıyor ya. Size nasıl çıksın ya?
Aa, öyle değil mi Makbule? Niye öyle konuşuyorsun? Bana da çıkabilir. Allah Allah. Ben matematiksel bir hesap yaptım. Son 10 yıldır çıkan büyük ikramiyelerde en çok rastlanan 5, 3, 8. Tam bu sırayla.
Yani bilimsel olarak.
İstatistik Makbule, istatistik. Bütün bayileri dolaştım. En çok rastlanan rakamlar 5, 3, 8 sıralı olanların hepsini aldım. Benim hesaplarıma göre birkaç tanesi hariç hepsi beğendi.
Ya maşallah zeka küpü. Hadi hayırlısı. Bir şey diyeceğim. 25 milyon çıkınca bana ne alacaksınız?
25 milyon bağ çıksa ben seni...
Ne?
Ay bir çıksın ondan sonra Makbule ya. Bir çıksın ondan sonra. Ne kadar acelecisin ya.
Ay ay ay.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ay.
Of. Aman. Bittik, bittik. Üf. Ay. Oh. Ya bütün apartmana hediye aldım. Battım, battım. Vallahi.
Aman abartma Tahsin'cim.
Piyango bileti aldın. Üstelik de çeyrek bilet.
Bilet mi? Hangi bayiydi?
Sabah Osman Bey'den.
Osman Bey mi? Hay anasını ya. Osman Bey de bay var mıymış ki?
Tabii var ya.
Beni çok gafil avladın ihtiyar. Peki kalan iyi biletler sizde olabilir. Bir bakabilir miyim acaba? Seçme şansımız var mı?
Hah, geldiniz mi? Şimdi Şahika yarın akşam yılbaşı akşamı hepimizi yılbaşı partisine davet ediyor. Sizi özellikle beklediğini söyledi. Zaten yarın seni arayacakmış ayrıca davet etmek için.
Ay ne güzel. Yalıda değil mi?
Vallahi ben bir yere gitmem.
Aa neden? Eğlenirdik şekerim.
Hani yemeği burada yiyecektik.
Yeriz. Yedikten sonra Şahikaların yalısına gider eğleniriz.
Ben yılbaşı programı yaptım bile. PTT. Pijama, terlik, televizyon. Kimse beni koltuğumdan kaldıramaz.
Biz de gideceğiz İfo, davetliyik.
Aha bak bütün çocuklar da gidiyor. Hadi Tahsin.
Hiç yorma kendini anacığım. Ya ben yarın gece pijamamı bile çıkarmam sırtımdan. Aa, yılbaşı gecesi trafiğe girilirmiş. Maazallah tıkanır kalırız. Biz oturacağız, bacaklarımızı uzatacağız. Oo, televizyon seyrederiz.
Aman böyle yılbaşı olur mu canım?
En güzeli böyle olur. Aslı, gel kızım gel. Şu biletleri bütün apartmana dağıt kızım.
Ha.
Kendine dağıt.
Ha tamam. Makbule abla bu şey Sacit'inki de var. Tamam. Burada.
Benimki kötü bilet, şet.
Hepsi aynı ya, o çeyrek.
Çöp. Ha, çöp yok canım. Sadece şimdi sen bunları al. Bütün apartmana dağıt ki siz kendiniz de birer tane alın. Yılbaşı hediyesi.
Makbule benim biletimde 5, 3, 8 yok.
Herkese mi? Ya alt katta eski beyinize falan da mı?
Seninkine bakayım.
Ah. Maalesef ona da. Bülent amcaya da ver. Yılbaşı gecesi hep birlikte bekliyoruz bakalım.
Sacit'inkine bakayım.
Yılbaşı gecesi hep birlikte bekliyoruz diyorsunuz.
Evet, bekliyoruz.
Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Hadi bakalım. <laughs>
Bunlar da dandik bilet çıktı ya. İstatistiki olarak değil siz.
Hayda, şans mı be oğlum?
Aa, olmaz ama. Çok yanlış bakıyorsun ihtiyar. Aslı, biletini ver.
Niye?
Ver, ver. Sen ver, versene.
Aa, ne oldu ki?
Bunda 5, 8 yok ama en azından 3 var. Aslı bu bilet benim olsun mu?
Ne demek benim olsun, ne münasebet ya? Herkesin kendi şansı.
Aa, ama içimden geldi yavrum, lütfen.
Yok vermeyeceğim Burhan Bey, bu bilet benim.
He. Esra kız, antipatik.
Ay vermeyeceğim ya. Kaderinize razı olun Burhan Bey.
Aman zaten onda 5 ile 8 yok. En azından 3 var. Ondan dolayı şansı o kadar yüksek değil yani. Düşük aşağıda.
Ay şu yeni yıla kızımın bekar girdiğini bir görebilseydim.
Cem neden mahkemede ayrılmam demiş? Konuştunuz mu Aslı?
Ya kafayı yedi herhalde. Boşanmanın ne acelesi var filan bir şeyler diyor, beni delirtiyor.
O Cem'i, Bülent Bey'i, Sedef Hanım'ı bir bulsam bir kaşık suda boğacağım vallahi. Görmeye tahammülüm yok.
Aslı öteki biletleri versene.
Nilay'a verdim Burhan Bey, apartmana dağıtıyor.
Ne? Ya niye verdin? O biletlerin içerisinde çok kritik bir bilet olabilirdi. Allah'ım ya Rabbim.
Hayda, ne bu be?
Osman Koçarslanlı da Cem'e çok gıcık olmuş. Demiş ki, deli mi ne ya? Aslı'nın yakasını bir türlü bırakmıyor falan demiş Şahika'ya.
Ah canım ayol.
O da geliyor Şahika'ya yarın akşam.
<coughs>
Tahsin'in hediyesi miymiş?
Evet evet. Bir de yılbaşı gecesi hep birlikte bekliyoruz dedi Aslı.
Bizi mi?
Yani herhalde yılbaşı gecesi bekliyoruz bakalım dedi.
Aslı Cem'e kıl ama bizi yılbaşı gecesi yemeğe davet ediyorlar. Ne hoş ya. Medeniyet budur, sivilizasyon. Onların yemekleri de iyidir. Benim de zaten özel bir planım yok. Ya.
Oldu. Ufukta bir yılbaşı bahşişi gözükmüyor herhalde. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Ah, merhaba Moşe.
Ne istiyorsun? Kek kalıbı, yumurta çarpıcı, kabak oyucu, ha? Yani.
Ah aslında saç düzleştirme maşamı istiyordum ama...
Ben onu Victoria'nın zannediyordum.
Yok yok, acelesi yok. Gerçekten acelesi yok. Bütün daireleri dolaşıyorum da acaba biletinize bir bakabilir miyim?
Ne oldu?
Shit. İstatistikler uymuyor. Aa, 5 ve 8 var. Fena değil, aslındakinden iyi. Moşe, bu bileti alabilir miyim? Kendi biletimi size verirsem?
Niçin?
Biletim.
Sebep?
Allah'sın.
Saç maşası bende kalırsa olur. Gelip giden hanımlar için bazen lazım oluyor da.
Au. Yani. <laughs> Evet tamam. Olur. Tamam. O zaman saç maşası sizde kalıyor, bu bilet bende kalıyor. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmeyi. <laughs> Bu bende kalıyor. Tamam.
Al, kalsın sende. Bu da ayrı bir moron.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.